Hatay'ın Dörtyol ilçesi Kuzuculu Mahallesi'nde bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Hatıra Ormanı içerisinde engelli vatandaşlar adına fidan dikimi gerçekleşti.
İlçe Başkanı, meclis üyelerimiz, Cumhur İttifakımızın kıymetli yönetim kurulu üyeleri, kurum amirlerimiz ve en önemlisi aramızda kendilerinin adına özellikle orman dikmek için bulunduğumuz engelli dostlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bildiğiniz gibi dün hepimiz dünyada üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü idrak ettik. Tekrar ben ayrı ayrı dernek başkanımızın nezdinde her birinizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nüzü kutluyorum. Kutlu olsun, mutlu olsun inşallah. Temennimiz bundan sonraki safhada da pandemi şartlarının daha da uygun hale gelmesiyle beraber hep birlikte bunu daha kapsamlı ve daha güzel, daha yürekten şekilde kutlayabilmemiz.
Parti yönetimi çok çok teşekkür ediyoruz. Dün bizleri de ziyaret ettiler. Gerçekten biz e, dernek üyeleri unutulduk zannediyorduk. Fakat yeniden canlandık. E, bize verilen kıymeti anladık. Onun için herkese teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, Cumhur İttifakımızın çok değerli mensupları, hasreten Orman Teşkilatımızın çok değerli müdüre hanımı diyelim ve çalışanları, değerli hemşerilerim, ben de bu anlamlı buluşmada bir hatıra ormanı maksatlı bir araya geldiğimiz için teşekkürlerimi ifade ediyor ve bu hatıra ormanının gerçekleşmesinde inşallah varlığıyla, delaletiyle gerçekten her zaman yanımızda hissettiğimiz Engelliler Başkanımız Perihan Hanım'a da hasreten huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Perihan Hanım gerçekten bir kahramanımız. Benim ta geçmişte belediye başkanlığımdan bu yana eline aldığı bu hizmet bayrağını hiçbir zaman düşürmedi. Engellilerimizle engelsiz bir hayat için her zaman hemhal oldu. Onların onlara annelik yaptığı, ablalık yaptığı, kardeşlik yaptığı, yoldaşlık yaptığı, yani her şeyi yaptı bilhassa. Allah razı olsun ve yapmaya da devam ediyor. Şimdi tabii Cumhurbaşkanımızın liderliğinde onun başını çektiği bu hatıra ormanlarımızın sayısı oldukça fazla Türkiye genelinde.
Geleceğe nefes, hayat için elzem bir ses olarak bugün biz de burada yine Türkiye genelinde başlatılan iki yüz elli üç milyon fidanın bir kısmını da dört yolumuzda dün idrak ettiğimiz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlarken biz bu kutlamayı müşahhas hale getirelim, yaşayalım, yaşatalım. Ebedi burada inşallah engellilerimiz adına bir nefes olsun diye dört yolumuzda da evet Cumhur İttifakı olarak organize edilen AK Parti'mizin de gerçekten mimandarlığını yaptığı bu engellilerimiz adına kurulacak hatıra ormanında inşallah bir gün hep birlikte bu ağaçların gölgesinde otururuz. Aldı, yani oradan verilen oksijeni, ağaçlardan çıkan oksijenleri biz de derin bir nefes olarak önce kendimiz çekeriz ve ortama bırakırız inşallah. Evet, hasreten bu hatıra ormanının dikiminde bizlere mihmandarlık yapan, yardımcı olan, gerçekten her zaman yanımızda hissettiğimiz teşkilatımızı da bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah onlara da güç kuvvet versin diyorum. Hakikaten beynelmilel konumda olan varlıklar vardır. Bunlar işte ormanlarımız. Bir yerde bir ağacın dalı kesilse, bir yerde bir kıvılcım, bir çıngı çıksa, bir orman yansa, ta yüreğimizden o alevi hissederek yaralanıyoruz. Hakikaten. Etrafımızda ormanlarımızı korumalıyız, kollatma, kollamalıyız. Hayata nefes derken gerçekten bize ormanlarımız, şu güzelim ormanlarımız, hasreten belki dünya coğrafyasının, Türkiye'mizin, Anadolu coğrafyasının en güzel noktasında yaşıyoruz. Mevlamıza ne kadar şükretsek azdır. Burada orman dokusu yönünden, nebatat yönünden, bitki yönünden, endemik bitki yönünden, tıbbi aromatik bitki yönünden zengin bir kültüre sahibiz. Burada hani Peygamber Efendimizin ifade ettiği gibi ömrünün sonuna yaklaşsan, son nefesin kalsa, elinde bir fidan olsa son nefesinde fidanı dik diyor. Bu inancın mensuplarıyız. Dolayısıyla inşallah burada bugün hep birlikte sizlerin de delaletiyle, sizlerin de yine Elleriyle dikeceğimiz buradaki fidanlar bir gün gelişecek, büyüyecek, hayata nefes olarak yani oksijen vermeye devam edecek diyorum. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinizi en derin saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdiden geleceğe nefes olacak engellilerimiz adına atılan bu adımın, bu hatıra ormanımızın hayırlı olmasını temenni ediyor. En derin saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.